Bakalım. Bu karantina olayı kötü oldu baba ya. Nasıl kötü olmuş ya ne güzel ailece evde vakit geçirdik. Evet ne güzel aile... Tamam bundan sonra söz Aykut izleyeceğim. Ailece... Ay Aykut diyeyim Aykut... <laughs> bundan sonra söz Survivor. var beraber vakit geçireceğiz. Şahane olacak. <laughs> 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 Valese de bakacağım. Sen niye her şey bakmayacağım diyorsun oğlum? Kötü bir şey mi? Ama hep nasıl akşam bakayım. ne yapayım? Ne istiyorsan yaparım. İzlemiyorsan kapat televizyonu. Açmadım ki televizyonu. O zaman önce aç sonra kapat. Öğlen ne yiyelim? Dik dur. Hamburun <laughs> çıkacak. Ne <laughs> akşam yapayım? Biraz kitap oku. Sani side yapayım mı? Boş boş durma. Orta kalkma oraya süpüreyim ben oğlum hadi. Abi o kadar doğru ki. Oraya oturma oraya süpüreceğim oğlum. O kadar doğru ki. Neredesin? Canını çok yakmayacağım oğlum. Sadece o <laughs> tabaka söyleneceğim. <laughs> hadi, neredesin oğlum? Orayı süpürmem gerek. Neredesin? <laughs> Süpürmeye geliyorum. Valiz saklanılacak yer mi? Bağırırım bütün apartmanı toplarım buraya. Sadece süpüreceğim. <laughs> dur sakin ol sakin. Elimizdeki tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gece bitirdiniz. <laughs> Günde 5 dakika izleyerek en fazla Haziran'ın başına görebilir. En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinada ne zaman biteceği belli değil. <laughs> Böyle bir gibi, karantinanın ne zaman biteceği belli değil. O yüzden hayatta kalmak için hayır, Ölüleri yememiz gerek. Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olsun. Arkadaşlar karantina evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim. Zeynep hangi Zeynep Bir. ya kime laf? Evet. Mı? Bir. Hey. <laughs> Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu. Anne, baba ben işe gidiyorum, çocuklar size emanet. <laughs> tamam Tamam sen git oğlum işine, biz mi oynarız onunla? <laughs> Allah ha? işin gücün rast gitsin. Çocuklar hadi. ben işe gidiyorum, bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. De. Dedenizi, babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba, Hadi. Cihet? <laughs> Aman ne televizyon izleyebilir miyim? <laughs> what the fuck man, what the fuck? Oğlan oh, <laughs> <o da gülüyor> <herhalde, gülüyor> <anne. gülüyor> Slow down, <laughs> easy man, easy. Odanı ne lan, little shit. Chill man, salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu. Come on. O zaman öğret kuralları. Oh really? Daha 5 yaşında adamım. Fuck you. Yürü sen de. Var. Sidikli batı yakası. <laughs> bu ne ya? adamın bunu aldı. Ne bu benden bunu <laughs> söyleyecektin aldığım gibi. Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar. Kimi öldürmüşüz? Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu, yani ee, siz hoşçakalın. minnak olduğunuz için, için daha iyi bilirsiniz. Hayatım iki hafta görüşmüyoruz. Bari şöyle yanıma gel ya. Hayatım sosyal mesafe biliyorsun. Bak yarım saat Bana hiç yasak gelmedi. Pişman etme. özledim be gülüm bir sarıl. Geç bir... şu an yasak Hayır, yasaklar. sarılmak yok. Bir öpüşelim koklaşalım. <laughs> Olmaz öpüşmek yok. <laughs> Oo bu nasıl ilişki? İyice şeye döndük. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum sevgilisi nasıl buluşuyor ki millet ya? Bu karantina olayı kötü oldu. Sen Ay yanlış yola ileri sardım. Anlamıyorum ki ne olduğunu. Niye vermedin? Oh my god. Oh my god. Oğlum kaç gündür merak ettim sizi sağlıksız beslenmenizi. Ben sürekli darbe elmekten bıktım bu yayınlarda. Falan diye. Sağ ol abi çok düşüncelisin. Cemil. O bornozundaki salçayı lekesi kardeşim? Ya o, o şey. Tam... Şey, e, çekil, çekil bakayım. Dur Hakan abi bir sen... saniye. Murat! Hmm. Hakan abi bir saniye açıklayabilirim abi yanlış anlaşılıyor. Hem de Cemil'le ha? Hakan abi üstümde bornoz falan var yanlış anlaşılıyor mevzu bir açıklasın müsaade et. Abi bak iki dakikada ısıtıp yiyorsun koruyucu yok katkı maddesi yok bildiğin ev yemeği yani ne yapalım? Oğlum neyinize sizin ev yemeği? Öğren <laughs> olsun. Mario'nun yedi. Sıradaki aday sınavı... Reklamdı galiba. <laughs> Senin kaçıncı giriş hacı? Ama benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya? <laughs> geçtim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. <gülüyor> <gülüyor> Birlikte geldi. yaşama simülasyonu. Sınav süresi 40 dakikadır. Başarılı olabilmeniz için 40 dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım. Teşekkürler hayatım. aynısı var ya sende niye benimkini içiyorsun ben an anlamadım. Ben seninkini içmek istedim. Ne saçmalık senin de var ya. Kötü mü yaptım yani? Al. Ya niye benimkini içiyorsun? Aa, sen televizyon izle ben de çamaşırlar asıp Üf, Ver iyi tamam. Ya göremiyorum. <laughs> Allah. Benden değerli mi? Benle ilgilen. E değil tabi dur kapatayım. Ah, yok, sen... Yok izlesem ben zaten çamaşır hazır. Allah. <laughs> Karar ver bir izleyeyim şunu. Aaa şu an deliriyorum. Ya. durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken. Şey. Yok yani. Ya ben süreçte durumumuz <laughs> nedir? Böyle salça olan insanlar var ya her şey gerçekten sürekli tam bir şey yapacaksın oradan bir şey çıkıyor Allah'ım deliriyorum ya deliriyorum gerçekten bir işle uğraşıyorum mesela o anda şunu da yapsana bunda yapsana bir şuna baksana yap işte kendin yap işte kendin. Evet evde uyguladığımız karantina süreci virüsün yayılma hızını yavaşlattı ama mi oranında bir artış görüyoruz. Örneğin. Ee, kendi ailem üzerinde yaptığım gözlemlere bakarsak şöyle ki. Büyük oğlumun karantinadaki üçüncü günü. <laughs> bu da beşinci günü. Gerçekten çok ilginç. Eşim üzerinde de bazı gözlemeler yaptım. <laughs> Hı -hı. Mesela bu kaşarlı. Siz de sıyırdınız yani. Tabii yaktık kafayı biz de. Eşim üzerinde de bazı gözlemler Allah kahretmesin ya çok kötüydü çok kötüydü Vallahi çok Peki, kötüydü Önlem olarak şöyle ki fan 101 okey isimli uygulama <laughs> ile bu sıkıcı süreçte hem oyun oynar ödüller kazanabilir Hem de uygulama içinde diğer kullanıcılarla sohbet ederek yani sosyalliğimizi sürdürebiliriz Evde kal fan 101 ile kal bizde Ooo reklamlar coşuyor reklamlar Evet, operasyon nasıl gidiyor? Efendim, yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi, içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden ikinci ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden dördüncü ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam. Efendim, dördüncü ordu ilerleyemiyor. Abooo! Ne demek ilerliyor bu? Nasıl ilerliyor? Bizim umurdan gelen hacılar var ya, he, dördüncü orduyu he, durdurdu kimyasal silahla. He. Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. Evet. He, şimdi ne yapalım? He. o kadar kötü mü kokuyor ya? Cık. Onunla bir anım var da. Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum benim gözüm görmüyor da. Ya no, Cemal ne diyorsun ne emekli maaşın kafa gitti gene. Sen kimsin? Karım mı şey, Evet ya bir gün ne oldu biliyor musunuz? Hayatımdaki en cringe olaylardan biri. Ee, o zamanlar dershaneye gidiyorum böyle küçüğüm falan yani. Altıncı sınıf falan herhalde. Neyse işte e, annemin de dolabında parfümler var tamam O zamanlar tabii kendinize parfüm falan almıyoruz. Annemin parfümlerinden sıkıyorum falan böyle. Ondan sonra dershaneye giderken işte bir gün parfüm diye yanlışlıkla annemin de ne işi olduğunu bilmiyorum. Geçen sene değil salak. Ben 22 yaşındayım <laughs> geçen sene. Neyse o sırada hani parfüm diye yanlışlıkla hacimisi sürmüşüm tam yani nasıl oldu bilmiyorum ben de ve dershaneye gittim herkes diyor ki yani iğrenç kokuyor diyor yani bu kadar iğrenç bir koku olamaz falan diyor. O kadar üzülmüştüm ki İşte hacimisi kokuyormuşum falan. <laughs> dershaneye yanlışlıkla hacimisi sürerek gittim salla kazan falan değil gerçekten. <laughs> Evet yani hacimisi dediğimiz eğer oysa evet böyle bir sıkıntıya yakar. Bütün sınıf ders işleyemedik. Ben parfüm diye hacimisi sürdüm diye. 10 gb geldi. <laughs> Hayır it's true. 10 CGB falan değil yani. <laughs> ya evet Ziya Ziya Ne yapıyorsun kardeşim bu lehi Çok sıkıldım ben dışarı çıkmak istiyorum. O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan. Felinay alt familyasından Akinonex Jubatus yani Çita ya hadi bildim çık. Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış bir şeyler yap hadi bakalım. Ya al işte baba bak yaptım tamam <laughs> hadi çıkayım artık gitme. Allah'ım tatlıcan sıkıntı. Oğlum artık ya. yani ne bu istiyorsan ben... söyle yapalım evde ne istiyorsun ha? Şimdi de huzurlarınızda... Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık? Böyle mi? He? Şimdi de huzurlarınızda evin anneti. <laughs> Allah ala aram. insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan sen nasıl ilk baskısı yapardın? Efendim hotel deldiniz ne ardu ederdiniz? Cips, jelibon falan donat Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya. Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkıp salıncağı yalarım. Çırıl çıp bak binerim bak kaydır. Aman efendim ne? bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum tipi. Anlamadım ki buranın oldu. Bir de sigara aldırtabiliyor muyuz mu yeğenim? Ne? Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum ha. Bu gönderdiğim duayı 96 kez okuyormuşsun. Virüs senin olduğun yere gelemiyormuş. Anlamadım. İtalya'dan döndü. Orada da durum çok kötüymüş. Ya, Bu videoda ya, balıklar var. sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ha. Hemen izleyin videoyu siliyorlar. Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü. <laughs> Vakalardaki hani asıl patlama Temmuz'da olacakmış. Bacak o ne zaman ne şey? şimdi alalım. Temmuz'da satarık kör ederik. Abi evet <laughs> ya. Aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış. Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin. Başka bir şey yok. Ay evet ya. Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken... ...bu üniversite okuyan küçük bok... ...çıkmış bize doğru bilgi. <laughs> Çok yok, doğru. Yok yok yapmayın. Ben inanırsın. Ben de sizdenim. Vallahi. Bak bakalım. Ev arkadaşımın kayınçosunun 3 aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor. <laughs> Dedi şey demiş demiş miş mi üçlü. Miş tamam hayatım oturuyoruz bizde sen gel buradan beraber geçeriz. Abi benim annem ve gerçekten direkt böyle iddiaları var. Biz bir şey söylediğimizde ise işte çok sinirleniyor, tamam mı? Yani bu doğru bilgi. Babam da geçip. Ama ben uzmanların ha, da çoluğu gibi için. Beyler Gizem geliyor sorun olmaz değil mi? Gizem. Gelsin tabii kanka yani. Gelsin. Kanka, ne her şey yav he he yav he he. Ne her şey yav he. <laughs> Anlat demedik. <laughs> ben yayıncıyım anlatırım. Kanka gelsin tabii. <laughs> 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 Anlat <Kanka, kanka. gülüyor> demedik. <laughs> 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 oh, Kemal'cim Okan'cim nasılsınız? Ee, <laughs> Biz <laughs> <laughs> Aynen gene sapız ya. <laughs> aynen değil mi bak gene. İyiydik sen nasılsın? Dün depremi hissettiniz mi? Ben altıma sıçtım. Aynen ben direkt çıktım apartmanda. <laughs> Benim aşkım hiç tırsmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bence süper güç devletlerin yeraltı makineleri yapıyor bu depremleri. Doğru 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 aynen, kesin. Doğru, aynen. Okan sen diyetisyenlik mezunuydun sana şey soracağım. Ben bu yağ oranımı nasıl düşürebilirim? Şöyle ki... Bence hiç alakası yok. Haklısın bence de alakası. <gülüyor> <gülüyor> e, Kemal evlenmeyi falan düşünüyor musun? Vallahi yani. Sen evlenemezsin bence. Haklısın doğru <laughs> haklısın. Bir hak. şey diyeceğim sen şundan şöyle şundansın. Bir Haklı, i̇şte şey söyleyeyim mi? Bu şunda şu. Haklısın, sen şundan haklısın, bundan ondansın. sen bundan busun Okan söyleyeyim. <laughs> Aşkım sana bir şey söyleyeceğim ama sonra söyleyeceğim. Ne oluyor be? <laughs> ne oluyor? Drop mu? Drop mu? Yok drop falan. Haklısın anne haklısın mı?